Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sus lan sus. Yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Önce keçi bir tane buldu Azat'a. Halen kızmış üzerine. Sus. Yine çıkıyor. Yine çıkıyor samanın üstüne. <laughs> Ya yedi bela, yedi bela. <laughs> Azat, Azat. <laughs> Azat. Vallahi dövsün seni. <laughs> İnat, inat, inat. Bu ne inadınızdır ha? Bu ne inadınızdır ha? Git içeriye. Koş git oranın altına. Bu ne inadınızdır ha? <laughs> Hıt. Çalın siz. Bak ha. Azat ne oluyor sana? Ya böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok ya. Böyle inat yok, inat, inat. Bak. Halen göz orada ha. <laughs> Meloş. Kızım. Meloş'um benim. Gel. Meloş'um. <laughs> Azat. Ne o böyle inat bir şey yok arkadaş ya. Soros da böyleydi mesela. Bir tane keçi vuruyordu ona. Halen o keçiyi unutmamış. Halen o keçiyi unutmamış yani. O keçiye böyle hücum ediyor. Bu da aynı şekil. Ya tamam biraz sus. Sus. Azat. Tamam. Tamam oğlum. Koş. Bu tarafa git. Hadi. Ne inat bir hayvan ya. Bak Ferida. Gel. Gel oğlum gel. Gel. Nedir? Sabah hayvanlar salınmıştı. Ta yukarıda zor önlerini aldım. Yavrularla beraber. Ya Azat tamam. Ya hele buna bak hele buna. Ya tamam sus. Kulağımızı götürdün oğlum ya. Nedir? Ulan şimdi seninle baş edemiyoruz ya. Hayvanlar salındı sabah yavrularla beraber. Ben görmedim. Ben o an daha yeni uyanmıştım. Çık hadi. Hadi. Yeni uyanmıştım. Baktım yavruların sesi geliyor.
Güzel. Şerefsiz. Döverim bak seni. <laughs> Ulan yedi bela mısın oğlum sen? Zaten köpekler yanındaydı. Azat, Soros ve Polat. Üçü de yanındaydı. O yüzden hiçbir sıkıntı yoktu. Kurttan yöne, yabani şeyden yöne sıkıntım yoktu. Ama işte nasıl kapıyı açılmış, nasıl gitmişler. Yani hayretler içindeyim. Hem kapının kulpunu falan takmıştım. Hem de arkadan bir şey de dayamıştım. Yani ne oldu, ne bitti, hiçbir fikrim yok. Ben de böyle şoktayım. Bugüne kadar niye böyle bir şey olmadı? Bugün oldu. Yani bilmiyorum, Allah muhafaza. İyi ki fark ettim, yoksa dağı aşacaktılar. Sabah sabah spor diyor. Ama harika oldu, biraz spor yaptık. Meloş ne arıyorsun? Gömü mü arıyorsun kızım burada? He? Melindam. Melindam. İsmini biliyor. Meloş. Kuyruğunu sallıyor. Tamam. Tamam kızım gel. Bu yedi belaş niye bak? Ya arkadaş böyle bir şey yok ya. Bununla nasıl başa çıkacağız? Bunu ne yapacağız bunu? Şimdiden bununla başa çıkamıyoruz. Vallahi billahi. Az önce gördünüz keçiye ne yaptı. Oradan önünü alıyorum, oradan koşuyor. Oradan önünü alıyorum, oradan koşuyor. Ama maşallah güzel bir boy dağıtmış. Ama benim Meloş'umla Frida'm hep ondan büyükler. <laughs> Bak iki tane bayan birbirini destekliyorlar. Bu her zaman gerçektir. İnsan olsun, hayvan olsun. <laughs> Ama <laughs> vallahi Azat pis devirdi seni yere oğlum. <laughs> İşte kavgacı hayvan öyledir arkadaşlar. Düştüğü yere düştüğü zaman kuyruğunu direkt bacaklarının arasına alıyor ki bir zarar görmesin. <laughs> Ya Azat seni rahat bırakmıyorlar. Vallahi Melo şuradan sana önüne aldı. Ferida da oradan. De git hadi. Benim oğlum haklıdır. Ya diyor ki hayvanlara yem verdiğim zaman geliyorlar, o yemi yiyorlar. Diyor ki diyor ya siz keçi misiniz? Siz keçi misiniz siz bu yemi yiyorsunuz? He? Azat sen keçi misin? Azat. <laughs> Feride koş. Feride gel Meloş'a yardım et. Bak. <laughs> Ya nasıl ya? Lan, ulan Melo ne sen arpa mı yiyorsun şerefsiz? Bak bak ona bak bak. Halen o keçilerin kapısının önünde bekliyor ha. Dediğim gibi biz bunu ne yapacağız? Ne? Yani vallahi düşünüyorum. Ne yapacağız bunu? Bak. Azat. Azat. Destekçisi geldi. O ikisi yine birbirine zıt. Hele bak bak. Bak o köpeği götürmüş nereye sokmuş. Bak seni gebertirim. Şşş. Polat. Polat. Arılar da çıkmış dışarıya, korkudan buraya gelemiyoruz arkadaş. Çık dışarı, çık dışarı. Polat! Hele hele. Soros! Polat! Polat! Polat seni öldürürüm ha. Polat! Polat sus sus. Polat! Soros! Soros sen az değilsin vallahi seni gebertirim. Sus lan! Çık! Çık buradan. Çık buradan. Öyle arkadaşlar, siz inanmıyorsunuz yani bana. Ben dedim gidip keçileri salayım. Arılar da şimdi bize vuracak vallahi. Ya gel bu tarafa ya. Ben tam keçileri salıyordum. Uf. Bu şerefsiz var ya, bu şerefsiz. Seni öldürürüm bak. Gel buraya. Gel buraya. Gel. Sus sen de. Soros. Soros oğlum o ne biçim kavga etmektir? Uf. Bak o şerefsize bak, o Soros'a bak, Soros'a. Soros da bir ara ondan çekiniyordu. Şimdi o da çekinmiyor. O nasıl kan damlıyor ondan? Çık buradan. Çık buradan. Çık buradan. Çık. Bak hele, bak hele. Ulan senin sıkıntın nedir? Ulan hele ben bir sopa... Çık. Çıkın.
Cesur. Var mı bir şey oğlum? He? Hele dur bakayım. Hele dur bakayım oğlum. Ya yerinde de bile, kulübesinde de bile rahat bırakmıyor bu hayvanı ya. Rahat bırakmıyor arkadaş ya. Böyle olmaz. Vallahi böyle olmaz. Yani böyle giderse bir gün ben burada olmayabilirim. Görmeyebilirim. Vallahi hayvanı yerde var ya, böyle mahveder. Gel, gel oğlum, tamam gel buraya. Gel, daha karışmayacağım. Gel, gel. Gel hayvanlara gir. Çabuk. Vallahi seni bağlarım daha Polat, daha seni salmam. Bak akıllı ol. Kapıyı da yarım bıraktım gittim ya. Sırf bunların yüzünden. Hadi kızım. Hadi gidelim. Hadi. Hadi oğlum. O bir tane keçimin ayağı kırılmış. Kendi kendine arkadaşlar taşın arasında mı kalmış, da ağacın arasında mı kalmış? Nerede kalmışsa bilmiyorum. Nereye gitti o? O gelmiyor dağa. Ha bak arkada. Bak. Kızım bağladım. Ağaç da attım arasına bağladım. Ama yine de durduramıyorum. Çabuk gelin. Çabuk üçünüz de hayvanlara. Gel Soros. Gel. Gel Polat. Gel oğlum. Of ya böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok ya. Dün akşam işte dün akşam mıydı? Diğer gece miydi? Salmıştım yine Cesur'u. Yine aynı şekil. Ya kapının içine sokmuştu hayvanı. Bırakmıyordu. Evin oradan çıksın ya. Gel Soros gel oğlum. Sana gel. Baktım olacağı yok, hayvanı götürdüm bağladım. Bugün de gitmiş kulübesinde yapışmış onu. Tam deli olmuş bu, tam tam. Tam böyle deli olmuş ha. Oh. Soros'u görediniz ya. Soros bir tutmuştu, bir sirkeliyor, bir sirkeliyor. <clears throat> Lan oğlum sen daha 9 aylıksın, 9 aylık. Nedir ha, nedir sizden çektiğim ya? Allah'tan Azat da küçük. Hele o da büyüdüğü zaman ben ne yapacağım?
Bunların bir başının bir çaresine bakmam lazım. Bir hal çaresine bakmam lazım bunların. Yoksa çok kötü olacak her şey. Allah muhafaza. Bir gün görmeyiz, bir dakika görmeyiz. Hele bunlara bak. Hele bunlara bak. Bak. Oğlum senin etinle budunla sen gidip bununla kavga ediyorsun. He? Bir gün burada olmayacağız. Görmeyeceğiz ya da. Vallahi var ya. Aynen onu öldürür aynı. Ya böyle bir şey yok ya. Allah'tan salınlık değildiler. Azat cesur salınlık değildi. Allah'tan yaraları. Allah'tan hava o kadar sıcak da yaraları. Yoksa daha berbat olur. Şimdi yazın oldu mu? Mecbur. Cesur'u da salmak zorunda kalacağım. Çünkü bizim buralar çok sıcak. Acayip derecede. Köpekler kendine serin yer ararlar. Bunun tek bir yolu var. Ancak Cesur'un ona boyun eğmesi lazım. Yoksa bu kavga böyle devam eder. Bu kavga bitmez. Birbirlerini boğana kadar bu kavga bitmez. Ya şimdi Soros'u bir göredi Soros'u. Bir tutmuş bir sirkeliyor, bir sirkeliyor. Ulan oğlum sen daha küçücüksün ha. Sen şimdiden kavga etmeye başladıysan bizim halimiz duman. Gel buraya gel. Gel Soros. Nereye gitti? Şu suyun rengine bakın. Ne kadar güzel. Soros aşağıda bekliyor arkadaşlar. Orada bir keçi yatmış. Bakın onun yanında. Orada böyle durmuş. İşte çekirdekten yetiştirmek işte böyle oluyor. Geldi buraya kadar. Bu keçilerin buraya kadar geldi. Ondan sonra baktı keçi orada yatıyor, koştu gitti yanına. Gitti keçiyi de kaldırdı. Gel gel oğlum. Al gel Soros. Al gel baba. Aslanım benim. Al gel. Sür gelsin.
Rahatsız mı o keçi nedir? Sabah iğnesini de vurdum. Hadi gel. Gel koçum. Aferin benim oğluma. Gel baboş. Polat geldi buraya, yine geri kaçtı eve. Telefon açtım eve. Dikkat et, Polat geliyor. Yani en azından bağlasınlar. Ben gidene kadar. Al gel oğlum. Aferin benim oğluma. Aferin benim Soros'uma. Bugün hava çok sıcak. Acayip bir sıcaklık var. Haydi kızlar. Ne de yapışmışsınız yere? Ne de var? Yeni yeni ot çıkmaya başlamış ya. Keçi o yüzden şimdi daha başlar ota. Ay maşallah, yani böyle zirvelere çoktan da çıkmadığımız epey bir zaman oldu. Yani gerçekten özledik ya. Ya vallahi resmen özledik. Maşallah ne güzel. <clears throat> Ne güzel bir coğrafyamız varmış. Şu bulutların güzelliğine bakın. Resmen insanın içi burada. Yani açılır, insan burada bir ferahlaşır. Öyle temiz hava. Hayvanlar dalmış kara bir kar yiyorlar. Soros Baba ta ileride, hayvanların önünde ileride bekliyor. Koçum benim. Soros. Bu tarafta daha kar var yerde. Çünkü bizim bu tarafta doğru düzgün kar kalmadı. Hadi lan. Çing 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 çing.
Bu bir keçim rahatsız ya, sanki Karadeniz'de gemileri batmış. Çok arpa yemiş, dokanmış ona. O yüzden biraz halsiz. İlacını falan vurdum. Akşama kadar toparlanır inşallah. Teknelere bakın. Bir tane nerede? Bir tane orada, bir tane de karşıdan gidiyor. Zaten yani benim tahminime göre bu Nisan'da herhalde balık sezonu kapanması lazım. Yani öyle biliyorum diye. Bir tane de ileride orada. Kamera zoomlaması fazla iyi değil. 3 tane 4 tane olması lazım. He, 2 tane orada. 2 tane orada. Su yeşil ya, suyun güzelliğine bir bakın. Ya nasıl ya, havalar güzel. İyi otlanıyorsunuz, otlanın. Artık geceler, gündüzler uzandı. Saat 6.30'da falan daha yavaş yavaş karanlık oluyor. Mesela geçen Nisan ayında saat 7-7.30'da falan eve ancak götürüyordu. 7:40 geçe. O zamanlar eve götürüyorduk. Çünkü saat 8'e doğru karanlık oluyordu. Ama işte keçiyle de keçi süt veren yani tarzında hayvan olsun. O en azından nereden baksan bir 10, 20, yarım saat 40 dakika erken gider. Çünkü sağımı falan derken ancak yetişiriz. Öyle. Soros baba. Soros aynen babasının mesleği. Babası da öyleydi. Babası da mesela hayvanlar salınırdı. Direkt hayvanların önüne, hayvanların içinde yüksek bir kısımda oturur. Hayvanları izlerdi. Bakıyorum yani gerçekten Soros baba aynı hareketlerini yapıyor babasının. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.